Bu video Futbol Evreni kanalına aittir. Anımı anlatıyorum P T bir. Şimdi kuzenim bize gelmişti. O zaman kuzenimle biz dört beş yaşlarındayız. Kuzenim su balonu getirmişti. İyi biz durur muyuz tabi. Hemen icene su doldurum balkona çıkmıştık. İlk asagı bir iki tane attık. Pey atmasık. İçeri girdik, yemek yedik, sonra geri çıkmıştık. Üç tane attık asagı da üç adağı varmış. Birisi bizi gördü ve hemen bizim kapıya geldiler. Biz kuzenimle dolabın içine girdik. Adam, hanımefendi çocuklarınız bizim kafamıza su balonu arı dediler. Annem çok özür dileriz, kusura bakmayın dedi. Kapıyı kapadı, oklava aldı, çocuklar neredesiniz diye bağırmıştı. Annem bizi otuz aradı, bulamadı. En sonunda biz çıktık dolaptan. Annem bizi gördü. Niye yapıyorsunuz mallar diye bize bahsedi. Biz kuzenimle anne eğleniyorduk dedik. Annem sonra bizi güzel bir doğdu. Babam ve dayım da geldi doğdu. Babam bana bir hafta dışarı ve tablet yok cezası verdi. Bu kadardı bebe.